Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah Kuran'ı Kerim'de çeşitli ayetlerde kendisinden bahseder. Kendi şanından, kendi zatından, kendi büyüklüğünden, kendi gücünden, otoritesinden bahseder. Nasıl bir ilah olduğunu, nasıl bir Rab olduğunu e, Kuran'ı Kerim'de kendisine iman edenlere bildirir, tanıtır adeta. E, elbette ki Cenab-ı Allah'ı en iyi bir şekilde Kuran'ı Kerim'den öğreniriz. Kuran'ı Kerim'deki ilgili ayetlerden. Rabbimiz kendisini bizlere ne şekilde, nasıl tanıtmış ise e, o şekilde daha iyi anlarız, o şekilde daha iyi idrak ederiz, daha iyi biliriz. E, dedik ki çeşitli ayetlerde kendisinden bahseder. İşte bu ayetlerden bir tanesi de Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayettir. E, hepimizin Ayet'el Kürsi olarak okuduğu, ezberlediği, her namazdan sonra okuduğumuz veyahut yoldayken, e, sair zamanlarda okuduğumuz, yatarken işte okuduğumuz Ayet'el Kürsü'dür. E, bu ayetin manası gerçekten çok çok önemlidir. Sürekli böyle idrak edilmesi gereken bir ayettir. E, nitekim Rabbimiz dediğimiz gibi burada kendisinden daha böyle teferruatlı, detaylı bir şekilde bahseder. E, bu ayeti manasıyla beraber sürekli yani akılda tutmak lazım, okumak lazım. Şimdi Allah nasip ederse hep beraber e, bunun e, anlamını, bu ayetin anlamını hep beraber hatırlamaya çalışacağız. E, sürekli ama okumak lazım, sürekli anlamıyla beraber e, idrak etmek lazım. Estaizu billah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka hiçbir ilah yoktur, hiçbir otorite, hiçbir güç sahibi yoktur. Sadece O'dur yani. Sadece Allah'tır. Mutlak güç, mutlak kudret, mutlak hükmün sahibi, yegane mabudu mutlak sadece Allah'tır. El hayyul kayyum. O haydır ve kayyumdur. Yani mutlak hayatın sahibi ve diridir yani. Haşa yani herhangi bir can, canlı, diğer canlı varlıklar gibi e, ölümlü ya da böyle işte bazen böyle kendinden geçer vesaire, yatar, uyuklar vesaire, bu tür şeyler asla ve kat'a e, Cenab-ı Allah için söz konusu değildir. El hayyul kayyumdur yani mutlak hayat sahibi ve daima ayaktadır, daima diridir.
La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Herhangi bir gaflet, herhangi bir uyuklama, herhangi bir nakısa, herhangi bir eksiklik asla ve kat'a Cenab-ı Allah için söz konusu değil. Yani böyle e, işte bir an için böyle kendinden geçti veyahut uyukladı veyahut haşa işte istirahate çekildi, yani Yahudi mantığındaki gibi asla ve kat'a böyle bir şey Cenab-ı Allah için söz konusu değil. Ee, Kuran'ı Kerim işte Cenab-ı Allah'ın nasıl bir Allah olduğunu, nasıl bir yegane varlık sahibi, yegane güç ve kudret sahibi olduğunu e, en güzel şekilde işte bu ayetlerde, bu ayette bizlere anlatıyor. Bu kelimeler e, bizlere Cenab-ı Allah'ın nasıl bir Allah olduğunu anlatıyor kıymetli kardeşlerim. Şüphesiz ki mutlak diri, mutlak hayat sahibidir. Herhangi bir eksiklik söz konusu değildir Cenab-ı Allah için. Zaten eğer bir şey için eksiklik e, izafe edilirse o Allah değildir yani. Allah için bu tür şeyler muhaldir yani, imkansızdır. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa her şey onundur. Yani bütün mevcudat, bütün mülkiyet, bütün semavat ve arz, aklımıza ne geliyorsa, bütün kainat, aklımıza ne geliyorsa, gelen veyahut gelmeyen, yani bildiğimiz veyahut bilmediğimiz ne varsa her şey Cenab-ı Allah'a aittir. Mutlak yani mülkiyetin sahibi, mutlak varlığın sahibi sadece Cenab-ı Allah'tır. Bu idrakte, bu bilinçte olmamızı istiyor Cenab-ı Allah. Bu ayetlerde, bu ayette, işte bu cümlelerde Cenab-ı Allah e, bizleri buna tefekkür etmeye davet ediyor. Yani e, mülkiyetin, varlığın sahibi sadece Cenab-ı Allah'tır. Hani bazen insanlar kendisini böyle benim malım, benim mülküm, e, otorite sahibi benim, kullanım hakkı bana ait vesaire, e, bu tür ifadeleri eğer e, şey yapıyorsa, şayet kullanıyorsa veyahut e, gaflete kapılıp da bu şekilde davranıyorsa bilsin ki onun değildir. Yani tasarruf sahibi mutlak manada o değildir. Çünkü hesaba e, düçar olacak. Yani bu kendisine emanet edilen mal ve mülk yüzünden hesaba çekilecek. Hesaba çekildiğimiz bir mal, bir mülk bizim olabilir mi? Yani mümkün müdür böyle bir şey? Eğer öyle olsaydı o zaman hesaba çekilmezdik. Dolayısıyla mutlak mülkün, varlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. E, bu bilinçli olmak lazım.
Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah'ın katında, yani onun katında onun izin vermediği kimseler kimmiş acaba o şefaat edecek olanlar? Yani o, o onlar kimdir acaba, biz Allah'ın yanında işte şefaatçiyiz. Acaba kimdir yani onlar? Böyle bir hani e, soru içinde cevap aslında. Yani öyle bir şey yok asla ve kat'a. Hiç kimse şefaat edemeyecektir Cenab-ı Allah'ın izni ve iradesi olmadan. Burada tabii ki e, müşriklerin şefaat inancı kesin bir dil ile reddediliyor. Yani hani müşrikler diyor ya, bu putlar bizim e, şefaatçilerimizdir Cenab-ı Allah'ın yanında. Kendilerine şefaatçi tayin etmişler aslında. Yani putların herhangi bir gücünün, kuvvetinin, kudretinin olmadığını onlar da biliyor. Ama kendi kendilerine <clears throat> o putlarını Cenab-ı Allah'ın yanında şefaatçi olarak tayin etmişler. Yani aslında o izni, o şefaat izni kendileri kendi putlarına vermiş. Halbuki Cenab-ı Allah diyor ki Allah'ın izni olmadan Cenab-ı Allah'ın yanında şefaat edecek olan kimmiş bakalım? Siz kendi kendinize böyle bir otorite, böyle bir şefaat merci'i tayin etmişsiniz ama böyle bir şey yoktur. Yani asla ve kata e, sizin şefaat dediğiniz şey, sizin şefaatçiler dediğiniz şey katiyen hiçbir güce, hiçbir kuvvete sahip değildir ve asla şefaat edecek de değillerdir. Zaten ondan ötürü ilk evvela ayetlerin başında, bu ayetin başında hani Allah diyor ya, mutlak güç, kuvvet, e, varlığın sahibi sadece Allah'tır. Diri olan O'dur. Sizin putlarınız hiçbir işe yaramaz. Onlar cansız varlıklardır. Onları başka ayette diyor, onları çağırdığınızda sizlere cevap bile veremezler. Ama Cenab-ı Allah'a herhangi bir uyuklama, herhangi bir gaflet, herhangi bir anlık bir saniyelik gaflet dahi e, yaraşmaz. Allah için söz konusu değildir. Ama sizin putlarınız öyle değil ki. Kendilerine bile faydası yoktur. Ondan dolayı bu e, inanç e, kesin bir dil ile reddediliyor. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Cenab-ı Allah kullarının yapmış olduklarını da yapacaklarını da mutlak surette ilmi mutlak ile bilir yani. Allah için bilmeme herhangi bir anlamda kesinlikle söz konusu değildir. Cenab-ı Allah geçmişi de geleceği de yaptığımızı da yaptıklarımızı da yapacaklarımızı da mutlaka bilir. Çünkü Ela ya'lemu men halak, yani e, Mülk suresinde e, Cenab-ı Allah böyle söylüyor. Yani hiç yarattığını bilmez mi Cenab-ı Allah? Elbette ki yarattığını en iyi bilecek olan Cenab-ı Allah'tır.
Yani haşa Cenab-ı Allah bilmeme sıfatı muhaldir, imkansızdır. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Cenab-ı Allah'ın bildirdiğinin haricinde hiç kimse onun ilmini tam manasıyla ihata edemez, kuşatamaz. Yani Cenab-ı Allah e, insanların ne kadar bilmesini istemiş ise, dilemiş ise insanlar ancak o kadarını bilebilir. Sadece o kadar yani onun fazlasını Cenab-ı Allah bizlere bildirmediği gibi bizden herhangi öyle bir talepte de bulunmuyor. Yani bizim bilmemizi de istemiyor. E, sadece onun bildirdiği kadarıyla biz biliriz. Sadece onun bildirdiği kadarıyla insanlar bilir, amel eder, iman eder. Onun haricinde yani onun bildirmediği bilgiler üzerinde böyle spekülasyon yapmak, mügalata yapmak, e, gaybı taşlamak, polemik yapmak, bu tür şeyler e, malayani şeyler, yani boş şeylerdir. Bu tür şeyler e, Kur'an-ı Kerim'e iman etmiş kimselere yakışmaz. E, bunlar faydasız, anlamsız ve netice alınmaz tartışmalardır. Şayet kimse eğer böyle bir tartışmaya tevessül edecekse her kim ise bilsin ki e, Cenab-ı Allah'ın bildirdiği kadar ancak e, bilinebilir. Yani ilmi anlamda, ilim anlamda, bilim anlamda her neyse. Cenab-ı Allah ne kadar bilinmesini istemişse ancak o kadar bilir. Onun haricinde e, hiç kimse Cenab-ı Allah'ın ilmini ihata edemez, kuşatamaz. Vesi'a kursiyyuhu semavati vel ard. İşte kürsü, ayetel kürsi denilmesi, yani bu ayete ayetel kürsi denilmesinin sebebi işte buradaki e, kürsüyühü, yani onun kürsüsü, onun gücü, kuvveti, kudreti, otoritesi e, yeri ve göğü, yani her şeyi kuşatmıştır, kaplamıştır. Mutlak güç, otorite sahibi odur yani. E, Cenab-ı Allah işte hem ayetin bak, ayetin hem başında hem sonunda kendi hükümranlığını e, vurgulayarak, gene kendi hükümranlığını perçinleyerek, vurgulayarak bitiriyor. Başlangıç ve bitiş. Yani mutlak anlamda güç, kuvvet, kudret sahibi, otorite sahibi Cenab-ı Allah'tır. E, bu bilinç ile işte hareket etmemizi istiyor Cenab-ı Allah. Bu bilinçte daima olmamızı istiyor. Haşa herhangi birisine olay ki gaflet ile bile olsa, yani birine güç, kuvvet atfedilecekse bilin ki yegane güç sahibi Cenab-ı Allah'tır. Ee, başka türlü davranmanız haşa Allah'ın otoritesine zarar vermez ama E, kişinin kendi inancına zarar verir. Yani hüsrana uğrayacak olan ziyana, imanına imanına kötülük bulaştırma e, ancak böyle olur. Yani Allah'ın otoritesinin haricinde başka bir şeye otorite yani güç atfetme ile olur. Sakın ola ki böyle yapmayın. Sakın ola ki imanınıza herhangi bir e, leke bulaştırmayın. وَلَا يَئُودُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. İşte bu otoritesini, bu gücünü, kuvvetini, bu ihata ile varlığı, mevcudatı koruyup kollama Allah'a zor değildir yani. Allah için kolaydır. Zaten Allah için zor bir şey yoktur yani. O kelime de yani Allah için muhaldir, imkansızdır. Niye? Çünkü o ve huvel aliyyül azim. Çünkü Cenab-ı Allah yücedir ve azamet sahibidir. Yani yücelerin yücesidir. Azamet sadece ona yaraşır. Büyüklük sadece ona yaraşır. Dolayısıyla Aliyyül Azim olan sadece Cenab-ı Allah'tır. E, mutlak güç sahibi olan sadece Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah bizleri bu bilinç ile, bu idrak ile hayatını idame ettiren ve Cenab-ı Allah'a yaraşır bir şekilde kulluk eden, iman eden kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.